Bırakıp gitmeleri de al giderken. Galonları, mahzenleri, serin şadırvanları, uykuda konuşur gibi söven fahişeleri, al en beyaz çıplaklığını kitap aralarından. Kaçır koltuk altlarının o çağla kokusunu. Kaldırıp kum göçünü kas katı yatağından, yolların bittiği yere götür gözyaşı ordusunu. Çiselemezdi belki seni ıslatan yağmur. Bindiğin o beyaz vapurlara binmezdim. Güvertelere bir bir düşmeseydi martılar. İhtimal geçtiler bir an alnının tüneyinden. Kaldırıp yerden kokladım her birini. Ah o ılık ter tadı dudaklarıma değen. Bırakıp gitmeleri de al giderken. Günahkar kenti de götür mavnalarıyla. Bilgiç amfileri de al. Hünerli fabrikaları da. Güneşten kopmuş gibi hala sıcak. Bak saçlarından seken o yorgun rüzgar. Polat tutkuları da al oldu olacak. Sen böyle sarsılarak yarım kalmazdın sevişlerde. Makiler yandıkça sıcaktın. Kar yağdıkça, meşeler kanadıkça. Sen böyle vurmazdın kırlangıçları bensizliğe. İstim salmazdı, seni almazdı gardan trenler. Susmasaydın totem totem deltasında vur emrinin, saçları zencefil kokmazdı gerilla ölülerinin. Bırakıp gitmeleri de al giderken. Erksiz fetişleri de al, Cenevizli tacirleri sabahla. Sök beynimin izleyinden sana ait ne varsa. Cenup korsanlarını da al, paralı askerleri de. Zulü de al, zulmü de al, bir şey bırakma. Git kirlet dudaklarını frengi öpüşlerle. Bu benim son ölümüm, unutma.